Sevgili ikizler, bu hafta itibariyle haftaya güzel bir giriş yapıyorsunuz ama hafta sonu daha keyifli olacak. Çünkü Güneş halihazırda Boğa burcuna devam ediyor ama yirmi bir Mayıs itibariyle hafta sonu Güneş burcunuza geçiş yapacak ve bir ay sürecinde yaşayacağınız sürprizler, fırsatlar hayatınıza daha da keyifli hale getirecek. Tabii ki Ay burcunuzu ve yükselen burcunuzu takip etmeyi de unutmayın. Orada da güzel sürprizler, sürpriz gelişmeler olacağını söyleyelim baştan. Sevgili ikizler, bu hafta itibariyle hayatınızda hareketlenmeler söz konusu olacak. O yüzden nerede yaşamak istiyorsunuz, ne iş yapmak istiyorsunuz? Eğer hayata yeni bir soluk getiren ikizler varsa bizi izleyenler, hayatınızın kararını şimdiden verin. Çünkü Güneş burcunuza geçtiğinizde sizin sürprizlerinizi daha çok hayatınızla ilgili çok merak ettiğiniz o konu başlıklarınıza ulaşmak için sürprizler de sunacak. O yüzden iş hayatınız ve ev düzeniniz, özellikle özel ilişkinizle alakalı kararlarınızı şimdiden verin. Hafta sonu bununla ilgili güzel gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Haftayı biraz böyle enerji düşük başlayıp ama hafta sonuna doğru enerjinizi yükseltip tam tavan yapıp ve hayatınızla ilgili önemli sürprizlere karşılaşacağınız bir hafta sonu sizi bekliyor. Keyifli bir hafta sonuna karşı karşıyasınız. Lütfen bu enerjiyi doğru, doğru kullanın. Güneşin enerjisiyle birlikte hayatınızda karanlık olmuş tüm noktaları aydınlığa çıkartın ve artık kararlarınızın arkasında durup hayatınızda gerçek bir döneme başlangıç yapın. Bu sizin için bir devir. Bir devri kapatıp bir devre başlıyorsunuz. Tüm burçlar da bunların etkisini alacak. O yüzden bu hafta sonu sizin için çok önemli. Vurgulayarak söyledik. Yükselen ve ay burcunuzla birlikte güzel bir harita çıkartın. Haftayı güzel başlayıp güzel kapatın.